Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ee, sosyal medyada içerik çekiyorum. Katılmak ister misin?
Ne gibi içerik abi? Bu ilk defa pek katıldığım olmadığı için.
Güzel bir içerik.
Buyur abi söyle.
Elimdeki çantayı içinde ne olduğunu bilmeden beş T L'ye satın alır mısın?
Alırım yani.
Tamam, al o zaman. beş T L'in varsa ver. Ben de sana çantayı vereyim.
yirmi T L var aslında da bozuk yok galiba.
Tamam, yirmi T L de olur.
Şöyle.
Kabul müsün yirmi T L'ye?
Tamam kabul.
Şöyle içine bir bak.
Tamam.
Bir bak ne kadar var. YouTube kanalımdan abone misin?
YouTube kanalında yok abi değilim galiba ya.
E, abone olsaydım bir beş yüz T L daha verirdim. Katıldığın için teşekkür ederim.
Tamam bin lira var. Rica ederim abi ne demek.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Size abi çok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Elimdeki çanta içinde ne olduğunu bilmeden beş T L'ye satın alır mısın?
beş T L'ye mi? Alırım.
Tamam, ver beş T L satayım sana.
Tamam.
Şöyle içinde bak ne kadar var. Şunu alayım.
beş yüz T L var burada.
YouTube kanalıma abone misin?
Hayır.
Abone olsam bir beş yüz T L daha verecektim. Katıldığın için teşekkür ederim.
Abi sağ olun.
Kendine iyi bak.
Buyurun.
Yok yok, bu senin artık.
Ha, sağ olun.
Aynen. <laughs> Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Sağ ol abi.
Merhaba. Sosyal medyada içerik çekiyorum. Katılmak ister misiniz?
Buyurun.
Elimdeki çantayı içinde ne olduğunu bilmeden beş T L'ye satın alır mıydınız?
Alırım. Niye almayayım?
Tamam. beş T L'niz varsa alayım ben.
<laughs>
Teşekkür ederim. Şöyle bir bakın içinde ne var.
Ben teşekkür ederim. Boş. Aa yok değilmiş. <laughs>
Bir bakın ne var. <laughs>
Ne, ne kadar var? Sahibi. Teşekkür ederim.
beş yüz T L var.
Evet.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun, iyi günler.
Hoşça
Selamünaleyküm gençler. Sosyal medyada içerik çekiyorum. Elimdeki çantayı bir T L karşılığında satın alır mısınız?
Alırız.
Tamam, kim alacak?
Ben de bir T L'm yok.
Tamam, ver bir T L. Ne kadar var?
yirmi T L. E,
Tamam, yirmi T L'ye alır mısın?
yirmi T L'ye
Alın yirmi T L'ye.
beş T L'm var.
yirmi T L'ye alman mı? Bak çanta bayağı büyük. İçinden ne çıkacağı belli değil.
Al Mustafa İyi alıyor.
yirmi beşe mi alıyorsun?
Yok.
yirmi T L. <laughs> beş T L mi?
beşi al, alıyor.
Bak pişman olursun yirmi T L'ye almadığına.
Tam beş T L, yirmi T L hadi hadi bak. yirmi T L.
Sence yirmiye mi alsın, beşe mi alsın?
yirmi yazsın bence.
Değil mi?
yirmi yazsın.
yirmi yaz.
Tamam, yirmi T L. Ama çantanın içinden ne çıkarsa bölüşeceksiniz, tamam mı? Bir tane şöyle al bak, çantanın içinde ne var?
Oha!
Kutu var.
Oha bir, bir, bir sürü çikolata var.
Çıkart bakayım, içinden çıkart.
Oha!
Çıkart içinden.
Çikolata var.
İçini bir gösterir misin?
Oha!
Oha! Oha!
Oha!
Bunu hepiniz bölüşeceksiniz ama, tamam mı?
Bizim mi oldu?
Tamam.
Aynen, sizin oldu.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Rica ederim. Takip ediyor musunuz beni?
Ne şey ediyorum diye bir ama telefonum evde.
İsminiz neydi?
Ertan Doğan.
Aa, oha ben onu izliyordum.
Ertan Doğan.
Vallahi mı?
Evet izliyordum.
Ben ben gördüm.
Tamam ama bunu hepiniz
Videonu,
Takip
paylaşacaksınız, tamam mı?
ben videonuzu beğeniyordum.
ediyordum ben.
Tamam, kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Teşekkürler.
Rica ederim. Selamünaleyküm. Elimdeki çantayı beş T L karşılığında satın alır mıydınız? İçinde ne olduğunu bilmeden. Kim alır?
He.
Alır, alırız.
Abi Oğlum ben lan.
Tamam, kim alır? <laughs>
Dur hele bir.
Çıkarttım. Kardeş benim beş lira yok.
Tamam ben de çıkardım.
Tamam, beş T L. Peki Instagram'dan takip ediyor musunuz?
Abi vallahi telefonum yanımda değil ki.
Neydi ki abi?
Sen takip ediyorsun Instagram'dan.
Adı neydi abi?
Telefon yanımda değil.
Vallahi Ertan Doğan.
Biz dershaneden çıktık
Takip
Ben takip ediyorum
da telefon
ediyorum abi seni.
ama abi.
getirmedik.
Vallahi mı?
Takip ediyorum abi.
Nasıl yapak o zaman? beş T L sen çıkarttın, sana vereceğim.
Ne var? He tamam.
Şöyle bir bak bakayım içinde ne var.
Ne varmış? Hoparlör.
Aynen.
Sağ ol abi.
Rica ederim. Katıldığın için teşekkür ederim.
Tamam.
Kendine iyi bak. Size de artık başka bir videoda denk geliriz.
Görüşürüz abi. Görüşürüz abi.
Selamünaleyküm. Elimdeki çantanın içinde ne olduğunu bilmeden beş T L satın alır mısın?
Alırım abi.
Tamam, beş T L verir misin? Teşekkür ederim. Bir bak içinde ne var çantanın.
Abi.
Neyi var?
Çok iyiyim. Hoparlör.
Tamam. İşini görür mü hoparlör?
Olur abi.
Instagram'dan beni takip ediyor musun?
Benim Instagram yok da abi.
Ha, Instagram'ın yok mu? Tamam o zaman, katıldığın için teşekkür ederim. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Sağ ol abi.